Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir pasta yapacağım. Bu sefer böyle kalpli bir pasta yapmak istiyorum. Bugün annemin doğum günü. Umarım güzel bir şey olur. Kendim yapmak istedim. Gıda boyasıyla böyle kırmızı bir, hani bu red velvet pastası var ya, biliyor musunuz bilmiyorum ama ona benzer bir pasta yapmak istiyorum. Bakalım inşallah olur. Yuvarlak bir kelepçeli kap kullanıp işte keseceğiz. Daha sonra da kalp şekli vereceğiz. Birçok video izledim ama umarım yapabiliriz. O zaman şimdi şöyle başlayayım. Pandispanya yapımından başlayacağım. Pandispanya için 4 yumurta kullanacağım ben arkadaşlar. Yumurtanın beyazını ve sarısını ayırıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bir çimdik tuz atıyorum. Bir çimdik dediğimiz yani şu kadar. Şöyle netlerse göreceksiniz. Şu kadar yani. Bu netleyene kadar <laughs> neyse. Şöyle bir çimdik tuz atıyoruz. Bu tuz, bu attığımız bir çimdik tuz yumurtanın kokmasını engelliyor arkadaşlar. Bu ne kadar çok yumurta kullanırsak bu ağır bir yumurta kokusu olur ya pişse de keklerde, böreklerde. İşte bu tuz onun kokmasını engelliyor. Şimdi bunu da güzelce çırpıp böyle tıraş köpüğü gibi bir sertlikte bir köpük haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ters çevirdiğiniz zaman düşmeyecek kadar sert bir köpük olacak. Şimdi bunu bir köşeye ayırıyorum ve sarısını çırpacağım. Sarısının içine bir su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Şu şekilde normal bildiğiniz klasik bir su bardağıyla toz şeker ilave ediyorum. Şimdi bunları ve çok az da bir tuz ilave edeceğim. Çok az. Tekrardan bu yumurta sarısının kokusu olmaması için. Şimdi bunları krema haline alana kadar güzelce çırpacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hafif açık sarı hale geldi. Şimdi şöyle bir su bardağına yakın ılık suyu çırparak içine ilave ediyorum. Evet, ekledim. Şöyle bayağı bir sıvı bir kıvama geldi. Şimdi bunun içerisine eleyerek 1,5 su bardağı un koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir su bardağı un. Şöyle yarım arkadaşlar un ilave ediyorum. Daha sonra şöyle bir paket şekerli vanilin. Hepsini eleyerek ilave edeceğim içine. Şöyle bir paket hamur kabartma tozu. Evet, bunları eliyorum. Evet, şimdi bunları güzelce çırpacağım. Şöyle bayağı koyu bir kıvamı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kırmızı bir gıda boyasından şu kadarcık, şöyle çay kaşığının ucu kadar, netlerse göreceksiniz. Ekliyorum. Kontrollü ekleyin lütfen. Bir anda böyle kıpkırmızı olmasın diyecektim. Yine hepsi bir anda düştü. Neyse, şunu bir çırpalım. Bir rengine bakacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle bir kıvamda oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içine bu beyazını ekleyeceğim yavaş yavaş. Beyazını söndürmeden karıştırırsanız daha kabarık bir kekiniz olur. Şöyle beyazından şöyle bir kaşık alıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir kelepçeli kabım var. Şimdi bunun altına yağlı kağıt koydum. Şuralarını yağlayacağım şimdi. Evet, yağladım şu köşelerini. Şimdi bu harcı içerisine döküyorum.
Şöyle bir iki tane vurun. İçinin hava baloncukları çıksın. Şöyle biraz küçülteyim. Evet, şimdi bunu önceden ısıttığım 180 derecede 40-45 dakika pişireceğim arkadaşlar. Şöyle bir sıvı krema kullanacağım. Bunun yarısını kullanacağım çünkü pastam zaten küçük. Bunun hepsi çok fazla gelir. Evet, bu kadar yeter herhalde. İçerisine şöyle yarım bir krem şantim vardı. Ondan ilave ediyorum. Siz pudra şekeri ya da toz şeker de koyabilirsiniz. Evet, şimdi bunları güzelce çırpacağım. Evet, kremamız da hazır. Çok basit bir kremaydı zaten arkadaşlar. Şimdi pastamızı getireceğim, kekimi. Onu bir şekil verip keseceğiz. Evet arkadaşlar, benim şöyle büyük bir tabağım yoktu. Ben de böyle tepsiyi ters çevirdim. Buralar çizilmiş ama temiz. Hatta kullanmadan önce tekrardan bir yıkadım. Şimdi kekimi size şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı güzel bir şekilde pişti. Şimdi asıl iş <laughs> bunu buradan çıkarmakta. Öncelikle şu köşelerini bir bıçakla şu şekilde yağladım ama açmadan önce şöyle bir bıçak gezdireceğim. Zaten altında yağlı kağıt vardı arkadaşlar. Altına yapışmamıştır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi şu kelepçesini açıyorum. Şöyle kekimi evet çıkardım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kek olmuş. Size şöyle göstereyim. Ay, deviriyormuşuz. Şöyle. Tabii bunu ters çevirecektik. Altındaki şu şekilde görebilirsiniz keki. Gerçekten sünger gibi çok güzel bir pandispanya yapmışım. Şöyle bir ters çevireceğim. Şunu kaldıracağım öncelikle. Evet. Daha sonra da şunu yağlı kağıdı güzelce kaldırıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bayağı fos fos bir kek olmuş. Size şöyle göstereyim. Belki sesi duyuyorsunuzdur. Evet. Şimdi güzel bir pandispanyamız olmuş. Çok şükür. Şimdi bunu ortadan ikiye keseceğim. Daha sonra da kalp şekli vereceğiz. Bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle tırtıklı bir bıçakla keserseniz ekmek bıçağıyla daha rahat kesersiniz. Şimdi tam ortasından şöyle kesiyorum. Evet, kestim. Şöyle kaldıralım. İçini de göstereyim size. Çok güzel olmuş. Orada biraz böyle turuncu gibi duruyor ama gerçekten kırmızı ve çok güzel. Şimdi bunu şuraya alacağım bir. Evet arkadaşlar, bu kekimizin alt tabanı olacak. Şimdi bundan biraz bir kaseye, şöyle bir kaseye arkadaşlar, biraz incelterek üstünü alacağım. Onu da şu şekilde görebilirsiniz.
Üst tarafından da aldım. Şöyle bayağı bir kek aldım. Şimdi bunu zaten üstünü süslerken şöyle gördüğünüz gibi kum gibi oluyor. Bunu robottan geçireceğim, üzerini süslemek için. Ama öncelikle bunu bir şimdi ıslatıp ortasına krema sürelim. Ben şu an evde süt yok. Süt olmadığı için sütle ıslatacaktım. Herhangi bir meyve suyu da yok maalesef. Ben de şöyle bir kahveyle ıslatmak istedim. Şöyle ıslatacağım. Siz şerbet de yapabilirsiniz. Zaten çok ıslatmayacağım. Evet, bu kadar yeter. Şimdi bu kremamızdan süreceğim içine. Evet, sürüyorum. Şöyle Evet, damla çikolata koyuyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, çilek reçeli koymak kararı aldım. Şöyle arasına. Arkadaşlar şöyle üst katmanında şöyle oturttum şu anda. Şöyle görebilirsiniz. Evet, eşit geldiğine emin olun. Şöyle. Şimdi asıl mesele bunu kesmekte arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir çizgi yaptığınızı düşünün. Bir de şöyle. Ben çünkü bunları görmüştüm. Şöyle görmüştüm yani. Şimdi şöyle kesiyordu bir. Şöyle işte kare yapıyordu yani. Ortadaki şekli çiziyordu yani. Şöyle şu şekilde. Şimdi şuradan kesip arkadaşlar buraya oturtturacağız. Umarım yapabiliriz. Yoksa resmen oyuncak etmiş olacağız. Evet, şunu şu şekilde kesiyorum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bunları şu şekilde alıp buraya oturtturacağız. Oturursa inşallah. O yüzden şuralarına biraz krema süreceğim. Arttırmıştım o yüzden. Nerede bu? Heh. Şuralarına yapışsın diye. Şöyle. Evet, bakın bu şekilde yapıştı. Şimdi ben onu tabii daha çok düzeltirim. Şimdi şuraya da yapıştıracağım. Evet. Yukarısı oldu ya şimdi. Bunlar bu şekilde yapıştı ya. Şimdi şöyle çeviriyorum pastamı. Ben daha şuraya şöyle biraz süreyim. Bu iyice yapışsın. Üzerine de süreceğim. Nasıl olsa üzerini kaplayacağız. Evet. Şimdi şöyle gelip şöyle geçmesi için şu uçlarından şu şekilde açacağım. Üçgen yapacağım ki yani daha çok kalbe benzesin. Şöyle alacağız. Alabilirsek. Evet. Şöyle bir kalbimiz oldu yani arkadaşlar. Şimdi üzerini kremayla kapatacağım. Evet arkadaşlar, normal bir krem şantiyle dışını kapatıyorum.
Şimdi bunun sağını solunu temizleyeceğim ve şununla süsleyeceğim. Şuralarını temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üzerini şurada ayırmıştım ya, şöyle kum haline getirdim. Siz çok turuncu görüyorsunuz ya oradan. Şöyle şimdi bunu bunun üzerine dökeceğim. Şu şekilde süsleyeceğim. Ve dışına da dökülecek ama onları tabii alacağım ben. Pastamız bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi bunun <laughs> temizleyeceğim etrafını. Bu kadar. Şuralarına süs yapsam mı diye düşündüm ama sonra vazgeçtim. Oldu. Size şöyle göstereyim. Etrafı görmeyin. Biraz bayağı bir bulaşık oldu ama. Size bunu dışarıda göstereceğim. Belki rengini o zaman anlarsınız. Şöyle bakın. Şöyle yere koyayım. Evet. Şöyle bakın. Çok güzel bir pasta oldu gerçekten. Kalp de tam kalp oldu. Şu an uğraşsak da gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. O zaman ben tabii bunun üzerine mumlar falan koyarım. Belki çikolata falan koyarım ama normalde Red Velvet pastası bu şekilde oluyor diye biliyorum. Ben birçok tarifi izledim ama böyleydi hepsi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben bunu annemin doğum günü için yaptım.
Onun da doğum gününü buradan kutluyorum. Umarım nice mutlu, her şeyden önemlisi sağlıklı bir şekilde uzun yıllarımız olur hep beraber inşallah. Doğum günü kutlu olsun anneciğim. Buradan seni öpüyorum. Umarım pastamı da beğenmişsindir. Şöyle göstereyim. Aslında yapılırken biraz girip çıktılar, mutfağı gördüler ama tam böyle son halini görmediler. Böyle bu şekildeydi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle ocağın üzerine koyayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.